Yarcan, buraya bak. Yarcan, bizim bu Sündüz'ü süzme delikanlıya çevirme konusunda yardımına ihtiyacımız var.
Mucizeler imkansız değildir. Çok zordur Süpocuğum ama sen benden imkansızı istiyorsun. Kusura bakma, bu konuda bir şey yapamam. Adama baksana ya. Demin böyleydi.
Hmm, ben sana dedim Yarcan bize hayatta yardım etmez.
Niye?
E niye? E kıskanıyor da, kıskanıyor.
Senin neyini kıskanacağım lan ben? Kasiyer parçası, tipe bak ya.
Ayıp oluyor Yarcan'a. Sen durumun ciddiyetinin farkında değilsin abicim. Geçen gün düşürdüğümüz çıtırlar, yani Sündüz'ün geçen gün kazara düşürdüğü çıtırlar gerçekten, Yarcan gerçekten ultra zenginler. Ultra zenginler diyorum sana.
Allah'ım hala aynı mesele ya. Peki bu kızlar kör müymüş?
Yo.
Yo.
I Q'leri yirminin altında mıymış peki?
Yo.
Yo.
Hintli olabilirler mi ineğe veya öküze tapmaları babından?
Ay ne alakası var? Normal. Yani bizim gibi Türk kızları.
Oğlum o zaman bu kızlar açık ve aleni bir şekilde sizinle dalga geçiyorlar lan. Farkında değil misin? Dalga geçmiş kızlar sizle ya.
<laughs> Ben sana dedim Yarcan yardım etmez. Adam kıskanıyor. Kıskanıyor.
Ya Allah aşkına bunun ne... Ya bunun neyini kıskanacağım oğlum? Ne yapabilirim ben buna? Baksana.
Kız çatla da patla.
Ya baksana ya. Oğlum hadi hadi git arkaya çalışın ya. Gidin çalışın hadi. <laughs> Böyle işte bunlar. <laughs>
Buyurun şekerim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yine beklerim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Yalnız bu saç tonuyla gelme, insanlar davuk yiyor, üstlerine kusmasınlar. Şuna bak, iğrenç. Ay ne var? Ne var? Ne yaptım ben şimdi ya?
Ya Sündüz bu neydi şimdi abicim?
Ne?
Bu neydi?
Ne?
Ya Sündüz biz sabahtan beri seninle ne konuşuyoruz abicim? Sen hani bundan sonra daha delikanlı tavırlar sergileyecektin? Hani zengin çıtırları senin harbi bir delikanlı olduğuna inandırıp bir süre manita parasıyla yaşayacaktık? Hani? Hani?
Tamam, tamam ben öyle yapıyorum zaten. Mümkün olduğunca delikanlı tavırlar sergiliyorum.
Ulan delikanlı adam şekerim der mi?
Ya bana bak, sana kimse şimdiye kadar hiç şekerim diye hitap etmemiş ya. Bence onun üzüntüsü içindesin.
Yarcan.
Efendim?
Yarcan şunun ağzına kürekle bir vur da böyle aklı başına gelsin ya.
Ha. Ya!
Tamam lan tamam anladım. Olaya el koyuyorum. Karışma. Ben de. Ben iki günde sülün gibi bir delikanlı yapacağım bu kıl kuyruğu.
<laughs> Sülün derken?
Birader tezgahın üstünden çek elini ya. Dedikoducu karılar gibi tövbe tövbe. En başta şu duruşunu biraz düzelteceğiz kardeşim.
Aa, ne var benim duruşumda, ne var? Ne var?
Ne var diyor ya. Ne yok ki Sündüzcüğüm. Sen durmuyorsun sanki hamam taşında göbek atıyorsun ya.
Aşk olsun yani Yarcan.
Dik dur lan! Dik dur! Göğsünü dışarıya çıkart. Sırtını tikelt biraz. Sırtını tikelt. Göbeğini içine çek.
Aşk olsun. Şimdi benim göbeğim mi var demek istiyorsun sen Yarcan?
İndir lan o elini oradan, indir o elini! Şimdi ağzının ortasına küreği yiyeceksin. Delikanlı adam konuşurken elini burasına koymaz.
Neresine koyar?
Hiçbir yerine koymaz birader. Bu kollar böyle yanına salınır. Sanki zeybek oynuyormuş gibi. Bakışlar çakal. Girdiğin ortamda bir şarjör boşaltacaksın. Bak böyle sırt dik, göğüs dışarıda, baş hafif öne eğik. Ne vardı birader şeklinde durur yani. Anlıyor musun? Ne vardı birader? Eller böyle.
Yarcan.
Hı.
Ben hep böyle mi duracağım ya?
Evet. Bundan sonra senin yeni duruş şeklin budur aslanım. Bak dikkat edersen aslanım diyorum. O derece yani.
Ama yani ben böyle biraz şey olmuyor muyum?
Ne olmuyor musun lan?
Komik olmuyor muyum ya?
Lan oğlum şeklini bozdun ya.
Öf! Şeklini bozdun, şeklini yaptın. Ben yapamayacağım öyle delikanlı taklidi falan. Ben iyiyim böyle, iyiyim.
Oğlum oyun bozanlık etme ya. Oğlum kızları tamamen bağlayana kadar bana ayak uydurmak zorundasın.
Evet birader bizi dinleyeceksin bundan sonra. Kızları bağlamak için bizi... Ya şu elini indirsene aşağıya. İndir şu elini aşağıya.
Ay ne yapacağım, nasıl olacak o hiç bilmiyorum ki ben.
Öncelikle bu duruşun üzerine şimdi delikanlılık külliyatından birkaç jargon ekleyeceğiz birader.
Hadi ekle.
Bak beni iyi dinle. Çok iyi dinliyorsun. Mahalle kahvesine gideceksin, çay içeceksin. Bakışlar yine çakal, kafa önünde. Kollar böyle yanına sallanıyor ama kralsın kral ortamda. Giriyorsun içeriye. Selamun aleyküm ağalar. Ama herkes duyuyor, bütün kahve. Çocuğa da diyorsun ki, koçum bana oradan bir çay bağla. Demli olsun, o kadar otur. Bu. Bak bakışlar çakal, gözlerden şarjörü boşaltıyorsun. Hadi yap bakalım şunu.
Bir dakika konsantre.
Hadi yap, dene hadi.
Tamam, şimdi.
Hadi.
Çok güzel. Aferin, aferin. Gör kahvedekilere.
Ne bakıyorsun lan?
Aferin lan.
Birader, bana oradan bir çay bağla. Açık olsun. Ya da kuşburnu getir ya, çay bana iyi gelmiyor biliyor musun? Çarpıntı yapıyor. Ya ne var çay bende çarpıntı yapıyor.
Tamam lan! Tamam sus, sus. Bak çok iyi dinle. Yeni yine başka bir şey söylüyorum. Gider yapıyorsun yine. Göğüs dışarıda, kafa önünde. Geliyorsun. Söyleyeceğin laf şu. Çayın sallamasını, adamın dallamasını sevmem aga. Bak. Aga. Sen de söyle.
Çayın sallamasını, adamın dallamasını sevmem aga.
Ya ne oluyor oğlum? Ne oldu sana?
Ay ne bileyim ben o sonunda ayarı kaçırdım iyi mi?
İndir lan ellerini, indir.
Ketçap alabilir miyim?
Ha tabii birader, getiriyoruz. Sündüz, ketçabı götürsene.
Tamam.
Ama ama yeni delikanlı haline götüreceksin ketçabı.
Ya o nasıl olacak ya?
Ulan az önce elli saat anlatmadık mı nasıl olacağını? Çıkart göğsünü dışarıya. Omuzlar kaldır, kolları kır. Göğsünü dışarıya çıkart. Göbeğini içeriye çek. Kafa önde. Yürü. Ver. Ya oğlum şu kollarını sunta yutmuş gibi sallama lan.
Karışma. Ben de bu. Ketçap istemişsiniz. Koç. Hadi bakayım, afiyet olsun.
Hadi. Süpo. Farkında olmadan bir canavar yarattık kardeşim.
Ay, ay tırnağımı kırdım ya.
Süpo. Geç arkaya ya, geç ya. Oğlum adam olmayacak mısın lan sen?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.